Abla. Dedi gel dedi, benim dedi videomu çek dedi.
Ben dedim.
Dedi videonu birazcık enerji katayım dedi.
Bir şey
Söyle.
Şimdi bana dedi ki bunlardan dedi <laughs> bazıları hasta petekti.
Evet.
Bence hasta değil. Ayırt edersin dedi. Ben hasta olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
O yüzden koyacağım.
Tamam.
Ama petekler kötü, beğenmedim.
Tamam. O zaman diğerlerini aç.
Başka kabarmış petek bulamadım ama.
Var. Şunun altında.
Yok onun altında.
Bunun altında.
Yok. Ham bunlar.
Vardır ya, ben bunun altına koydum. Hatırlıyorum.
Ham var. Hamları da ben yaptım, çok güzel.
Abla bunun altına ben koydum diyorum.
Ham.
Ben koydum.
Bak ablacığım.
Kendi ellerimle koydum.
Ablacığım senin koyduklarını ben koydum zaten.
Hadi şuna koydum ben. Hatırlıyorum. Şuna. Elimi de kırdı ya.
Elin.
<gasps> Bir de çok güzel diyor.
Bunu ben yapmadım.
Çok güzel.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim.
Bak şimdi bu benim yapıştırdığım petek değil. Benim yapıştırdığım.
Evet, bunu sen yapıştırmışsın.
Bunu, bunu bir şey söyleyeyim mi?
Bunu bana neden böyle yapıştırmışlar?
Bu çünkü bunu ben yaptım.
Sen mi yaptın bunu? Evet. Evet.
Çünkü bak bu dörtlüydü. Normalde dörtlü olmuyor.
Dörtlü olunca bir kafan karışmış.
Şurayı hayır. Bu ilk yaptığım dörtlü olabilir, bilememişim. Kıvırmak gerekiyor bazen. Ama bu tam oturuyor diye kıvırmadım. Şuradan erimiş şuradan erimiş şey damla, damlatıyoruz şey.
Zeki.
Bal mumu.
Evet.
Eritip şuradan böyle aynen yapıştırıyoruz.
Bal mumu. Yapıştırıyoruz oraya, sabitliyoruz yani.
Ama bunu sabitlemeyi unutmuşuz.
Evet. Bunu eve götürelim, tamir edelim.
Bunu tamir edelim.
Şuraya koyayım ben şimdilik. Arabaya koyalım. Tamir edelim.
Ben şurada bir kabarık buldum ama bu da bunu koyayım mı ya? Şurası yok.
Burası yok. Koy yani, başka kabarık yok çünkü. Bak onu da koy. O, o tamam. Çok kötü değil o.
Bunun şurası çok kötü ya.
Biraz kötü. Evet tamam.
Biraz kötü, çok.
Kötü kötü. Evet kötü. Birazcık kötü. Başka yoksa bunu koy.
Bak bu da ham yine.
Onun altında ne var abla?
O da ham.
Abla.
O da ham.
Hayır hayır. Orada şu an üç tane kat var abla. Sen ikisini görüyorsun. En altta ne var? Hı. Abla arasından bakınca görmüyor musun be ablam?
Gördüm zaten, ham dedim Minel.
Tamam ya, sakin ol.
Allah Allah. Hepsi gözüküyor. Hepsi ham diyorum. Onun altında bir daha var. Onun altında bir daha var. Kabarık var. Ben koydum. Sen koydun, oraya koydum ben.
Tamam.
Bak bakın.
Şurada erimiş balım var ya, gözüküyor mu? İşte şunu bu şekilde yapıştırıyoruz.
Ay Allah, böcek böcek. Düşmüyor abla. Vur vur, kovana vur.
Düştü.
Düştü mü?
Bunu işte buradan bu şekilde yapıştırıyoruz. Ayrılmıyor.
Burada zaten şöyle bir e, çizgi var şu köşedeki gibi.
İçinde boşluk var ama bazılarında boşluk olmuyor.
Aynen.
Bazı peteklerde.
Bazen oluyor. Olunca bunun içine böyle pete şeyi döküyor ablam. Yapıştırıyor işte.
Hı.
Zeki kız olduğu için canım ablam benim.
Bakın çok güzel yapıştır, yapıştırılmış. Kim yaptı?
Kim yaptıysa güzel yapmış.
Bu cidden güzel olmuş. Sıfır hata.
Tamam ya, tamam.
Sıfır hata.
Bakıp durma.
<laughs> Güzel yapılmış.
Şunu aç.
Tebrik ederiz yapanı.
Bunda ne var? Sen aç, ben kamerayla içinde ne olduğuna bakayım.
Plastik şey yok. Bu boş.
Evet, boş.
Bunlarda da yoktur diye düşünüyorum.
Var olabilir bu arada. Babamın nereye ne koyduğu belli olmaz.
Hayır, bunlarda yok.
Sen bir aç bak istersen.
Örümcek ağını bozacağım ya.
Ya boz yani, yapacak bir şey yok abla.
Bunu bozmak istemiyorum.
Bir sürü örümcek ağ var. Her yerde var. Görmediğin ağları da bozuyorsun.
İyi de gördüğümde bozmuyor. Bu da boş.
Tamam. O zaman bunlar da boş herhalde. Evet. Bu boş.
O da boş. Tamam, şunları koyayım işte.
Kaç tane oldu ki?
üç, dört koymuşum.
E tamam, zaten tam oluyor abla.
altı tane daha gitmesi lazım.
Tamam işte. Kaç tane bulduk? İki tane mi bulduk? Ha, şunlar da kabarık gibi geldi bana.
Bence onları kabarık sayalım. Bunlar çok... Ama bak hastalıklı var dedi. Onlar hastalıklı çıkmadı.
Hastalıkları hastalıksız diye koyduğun için olabilir mi?
İşte ben de o ihtimali düşünerek bunu söyledim ya.
Çok güzel. O zaman babamı çağıralım ben.
Ben ama bunların dedi ki ama dedi ki dedi ki hastalıkları anlarsın dedi.
Şey, Selena, Selena gibi. Babacım, babacım.
Yavrulu dedi. Yavrulu çıta koymadım ben. Ya bir tanesinde bir tane yavru vardı.
Tamam.
O da büyüdü.
Baba.